Gündüz çekilen acıları ertelemek kolay gibidir. Akıp giden hayata ve insanlara sadece bakarak bile biraz olsun oyalanmak mümkündür gündüz. Akşam kendi telaşıyla geldiği için başka şeylerle uğraşmaktan kendine pek zaman bulamayabilirsin. Gecenin hüznü de kendisiyle müsemma. Biraz romantik ve hafif megaloman bir hüzündür. Peki ya sabaha karşı 5 gibi? Köpeklerin bile çoktan uyuduğu bir parkta sabaha karşı 5 gibi. 2 gündür açsan ve 7. bir ayda bitirmişsen temel bir aydınlanma anı yaşıyorsun. Öyle ışıklı, uhrevi, rahatlatan bir aydınlanma değil. Ama gerçeği tokat gibi suratına çarpan, içinde bolca acı ve nefret olan lanet bir aydınlanma. Dünyanızdan ve çoğunuzdan bu kadar tiksiniyorken neden ısrarla aranıza karışmak için çabalıyorum dedirten türden bir aydınlanma. O sıra hoca yetişiyor imdada. Sabah makamında okunan ezanla birlikte akan gözyaşların içindeki zehri biraz olsun akıtmanı sağlıyor. Allah affetsin. Ama en çok uykusuz ve yarı sarhoşken yakın olduğunu hissediyorsun ona. Sonra açık pembe oje düşünüyorsun. Sonra aptal bir gülümseme yerleşiyor dudaklarına. Olsun diyorsun. Biliyorum beni seviyor. Ailem dışında belki dünyada bir tek kişi beni seviyor. O an onun nerede ne yaptığını bilmiyor da olsan, sana kırgın olduğunu da bilsen, bu his seni biraz olsun rahatlatıyor. O da beni seviyor. Sadece bu bile bu rezil hayata katlanmaya değer. Değer.